Demin bir salıyor oradan aşağı uba.
Eyvah eyvah eyvah.
Sen birazdan göreceğim.
Abi yanacağız be.
Birazdan göreceğim.
Ey!
Birazdan göreceğim.
Abi neredeyiz be?
Şu an değil. Birazdan göreceğim.
Eyvah eyvah eyvah.
Şu an değil.
Hop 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 Allah. Abi bir dakika, Kur'an çarpsın, durun abi ya.
Ali Bey rahat ol. Rahat ol.
Hay Allah, aman Allah'ım, Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed ağzına sıçacak. Hay Allah, dur lan dur.
Bırak korkma.
Oğlum indirin.
Aşağı bakma.
Eyvah abi ne kadar tehlikeli. Allah Allah. Yaradanım bismillah.
Aşağı bakma.
Abi ineyim diyorum. Ay ay Allah ineyim ananın amına. Bismillah Allah. Ay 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 ay. Ulan durun lan. Oğlum indirin beni ya, indirin ya. Beni buraya niye vurduruyor?
Gireceğim direkt.
Allah bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete Allah'ım. İyi abi bu ne ay? Oy Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne oluyor ya? Beni indirin ya.
Korkma. Bir şey yok.
Allah! Eyvah eyvah eyvah.
Tamam rahatladık.
Abi bitti. Oğlum Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa. Eyvah. Oğlum bu ne ya? Allah kahretsin, ben öldüm bittim ya. Abi daha gitmiyorum ya. Oh. Of Allah'ım.